Kargonuz vardı da kod alabilir miyim acaba?
Tabii. 4357.
İyi günler.
Teşekkürler.
Mustafa Bey, kirlileri almaya gelmiştim de.
Kirli milli yok.
Tamam, başka bir isteğiniz var mı?
Var. Bir daha buraya gelmemen. Yapabilir misin?
Tabii, affedersiniz.
Çık dışarı. İşgüzar seni. Neyse Allah'tan görmedi. Evet Işıl Hanım. Şimdi senin foyanı bir ortaya çıkartalım. <laughs>
Gel Birsen.
Işıl Hanım, benim olduğumu nasıl anladınız?
Bu evdeki tek akıllı da sendin zaten değil mi? Bana bak Birsen, benim hakkımda bir Allah'ın kuluna tek kelime söylersen son söylediğin şey olur. Duydun mu beni?
Işıl Hanım, ben zaten size sadakatimi belli etmek için geldim. Mustafa Bey,
Ne olmuş Mustafa'ya?
müştemilata kamera kurdu efendim. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Ne? <laughs> Bu bayağı salak bir şey ya. Aferin sana. Bak şimdi gözüme girdi. Çıkma bekle.
Al bakalım.
Ya efendim ne gerek vardı?
Sen beni memnun edersen ben de seni memnun ederim.
Çok teşekkür ederim.
Mustafa'ya bak sen ya. Ah benim üvey evlatçığım. Sen boyundan büyük işlere mi kalkıştın? Hodri meydan.